Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber Drift'e devam edeceğiz.
Harbi mi?
Bu kadar fazla Part 3 videosunu istiyorsanız like atın demiştim. Like gelmişti.
Bu kadar fazla parti işi videosu.
Like atın demiştim Drift için, bir Part 3 Drift için. Siz like atmışsınız öbür videoma. O yüzden işte dediğim gibi Part 3 şu an çekiliyor.
Var mı?
Yusuf hazıra gel.
Harbi mi?
Hazıra gel.
Bu arada harbiden part 3 mü çekelim?
Nitur oğlum, Part 3 çekiyor şu an Drift haritasını. Hadi Yusuf. 3, 2, 1.
Emre bir dur. Anasını park ediyoruz. 3 2 1 başlıyor ya hemen.
Al söylesene.
Bir dur. Bir dur anasını satayım. İlk saattir biz ne yapmaya çalışıyoruz mal?
Saf saf konuşma tamam mı?
Neden? Oğlum ben salak salak konuşuyorum.
Kaplumbağa dur. Hadi geç.
Benim dedem öldü lan. Azıcık düzgün konuş.
Hadi hazıra geç. Okuma okuma.
Ölen dedeme de laf etme. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Bir dakikandan az sürede bir tur yapak, bir tur. Bu arada sen tek mi çektin hep?
Yok kanka, bir tanesini beraber çektik bir tane videoyu. Ben bir tanesini şey yaptım.
Çekil artık.
Bir tanesini tek yaptım, bir tanesini senle yaptık. Öbür bir tanesini daha senle yapıyorsun.
Bu iki tur olsun.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Drift atmaya.
Kanki.
Geliyorlar şimdi. Bir dakika dursana kanka. Durdun mu?
Dur bak.
Allah'ım Sefo git artık ya. Vay vay tamam 3, 2, 1 başla.
Mis. Topladık. Oy manevra skills. Manevra. Alacağım manevrayı. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Of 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 of. Manevra gel. Manevra gel. Manevra gel. Manevra, manevrayı kes. Manevrayı kes. Oy, oy. Demet abla hoş geldin. O da şöyle bu takımlara şekilsin. Yani senin Demet. Aha. Hayır ya. What the fuck? Düzgün. Düzgün internet. Please. Ah, ah, ya.
Win aldım bir şey. Bitti bitti mi kardeşim?
Tamam, final turu da bitirdik. Deliler konsol kafa mı ya? Kimsenin internet. Ah.
Düzgün koy.
Yeniden başlat, yeniden.
Tamam. Bu sefer 5 tur yapak mı?
Yok oğlum ya, benim internet çekmiyor. Anasını satayım. Tüm binada internet çekmiyor ya. Zar zor çekiyor. Aslında 150 pingle bile zar zor oynuyorum ya. 200 olmuş. Buna bak.
Hazıra gel.
Utanmasa PlayStation patlayacak. PlayStation'ı dinlenme moduna aldığımda sonra da çalıştırmaya çalıştım da PlayStation'ım çalışmıyor aga. Dur. Dur.
Ne yapıyor?
Bir tane daha vardı oğlum. Ya.
Ama niye kırdın?
Yanlışlıkla kırdım.
Nerede?
Ben bu. Ne? Evet.
Nerede oğlum? GTR yok.
Bugatti nerede la? Bugatti nerede?
Orada kanka senin Bugatti. Değil mi orada?
Bugatti'nin yerine boş.
Boş. Ne alaka oğlum?
300. En sona koyduk herhalde biz ya şeyden en son.
Lan oğlum Bugatti burada.
Ulan ben şu RX-7'ye de ben bir şey uçak motoru takayım.
Bak Bugatti burada.
Senin arabaların hepsinde uçak motoru var da benimkinde sadece Impreza.
Benim GTR modifiyesi sadece.
İyi. İyi.
Tekliyorum lan kuzenimi.
Kanka. Kuzenin mi?
Evet.
Kaç yaşında?
7.
Çok tatlı.
Antrenman şeyi. Oğlum çok iyi araba.
Kaliforniya.
GTR modifiyesi bile sokamadım arabaya. Paslanmış raflardan tekrardan kalkıyor GTR. Aga ben Nissan Silvia, lan ne Silvia, Skyline yapmayı düşünüyorum. Ya da BMW Ghost.
Oha! Çok iyi.
Ben şu hazıra takayım Nissan'ı.
Kanka sende ultra hız var mı? Uçak hızı var mı?
Yok aga ben ultra hız kullanmıyorum. Ben beygir kullanıyorum.
Uçak hızı var mı sende?
Uçak motoru var.
Aynen. Versene birkaç tane. Ben onları da ultra yapayım.
Yok aga ben onu alıyorum direkt basıyorum yani. Yedekte var, yedekte yok.
Hadi oğlum. Kaç tane var?
Yedekte yok. Vallahi yedekte yok. Yemin ederim yedekte yok.
Tamam o zaman yapsana oğlum ya.
Kaç tane? Ben sana ikimize de bistek yapayım.
4 tane.
İkimiz de bistek yapayım.
4. Bana ultra yap. Ultra uçak motoru yap.
Yapayım. Al. Neredesin?
Çıldırırım.
Neredesin oğlum? Garajda mısın? Neredesin?
Tek çaremiz Aziz Yıldırım.
Oğlum sen niye yoldasın ki?
Ne bileyim.
Al. Al bunu. Şuraya gitti.
Kanka ben al al ya şu tek tek istekleri. Yok kanka ben o motordan kullanmıyorum. Ben başka motor şeyinden kullanıyorum.
O zaman git kendin yap oğlum.
Türünden.
Ben o motordan nereden bileyim? Aga ben senin hangi motordan yaptığını bilmiyorum.
Ocak. Fırın dayı. O ismini Ocak koymuş Allah'ım ya. Maden evi 3 tane var.
Hazır mısın?
Tamam.
Tamam kanka, seninki hazır.
Yani hazır diyorum.
Ultra hız beygir de mi takacaksın?
Aynen.
Kaç takacaksın? 5 milyon mu?
Aa. Bu sefer 2 milyon. Hazırım.
Tamam. Hatta aga ben direkt gece yapayım, öyle daha iyi olur.
Geri zekalı.
Ne var lan?
Ben demiyorum.
Hazırım.
Ananı. 3, 2, 1.
Yusuf bir dur.
Heh, tamam devam.
3 tur.
Okey.
Kasma kasma kasma.
Modifiyesiz.
Kasma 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 tam zaman.
Birinci bitti, ikinci turdayım.
Kasma kasma kasma.
Hayır. Hayır.
Kasma kasma kasma. Kasma kasma.
Ben geçmiş.
Kasma ya. Kasma.
Üçüncü turdayız.
Aynen. Final tur yani.
Aga ben oraya yetişemem. Çok uzun. Adam bana fark atma ihtimali çok yüksek. GTR'ı modifiyesiz yaparsan sonucu böyle olur.
Aynen.
Bırakın ulan ses yankılansın. Ben bir aydır yanansın. Sen diyeceksin. Orta parmağını. Sana ettik.
Sürüyor. Gitmeden darımı al.
Sen bir dersin. Bırakın ulan ses yankılansın. Ama sen yalansın. Ben Michael sen diyeceksin. Orta parmağını. Geçmişsin.
Aynen final tur.
Nasıl final turu oğlum? Geçen bir final turu.
Bu da final tur olsun. Bir şey olmaz ya. Az önce final turu yaşıyorduk.
Geçersem.
Yine final turu yaşayalım.
Ama eğer geçersem şey yapmaz canım. Ha. Geliyorum çünkü.
Yendim.
Aa, sen gelene kadar.
GTR'a modifiye takma zamanı geldi. Bak sabrettim sabrettim oğlum, GTR'a modifiye takmayı fazla güçlü olur diye. Artık bu gücü açma vakti geldi oğlum.
Ben de düşündüm düşündüm düşündüm. Acaba Batman'in arabasına benzeyen o dünyanın en hızlı
Ya Yusuf abartma ya.
arabasını mı alsam?
Hayır.
Ya da Batman abiden arabamı kiralasam?
Ya Yusuf abartma. Abartma. Abartma.
Alo Batman abi. Senin arabayı alacaktım ya. Oha, satıyor muydun kaça?
Bilmiyorum.
Bedava. Bana bedava mı? Abi ben bir kediyim. Oha. Abi yemin et. Babam bile arabanın anahtarını böyle kolay vermezdi. Valla. Bibi. Oha. 1 milyon beygir mi, ben buna uçak motoru net takarım. Ya 30 güne nasıl geliyor? Arabayı biri sürsün. Ben oraya gidiyorum. Emir, Batman bana arabasını bedavaya getirdi.
Ya Yusuf abartma.
1 milyon beygiri varmış lan.
Daha ne kadar saçmalıyorsun acaba?
Süpermen'le. Yes be.
Onu ben kırarım ki ikide bir.
Ben de senin tüm arabalarını kırarım. Kendi arabalarımı korumaya alırım.
Ya oğlum sen fazla saçmalıyorsun ya. İnsan şimdi NFS sonucu dedik. Sen ve Batman'in arabasını falan sokuyorsun ya. Başlarım öyle işe.
Need for Speed'de Batman de var kanka.
Ya yok. Ya oğlum yalan atma yok.
Var.
Emir seni yanıma ışınlayayım mı?
Niye?
Canım istiyor. Işınlayayım mı?
Hayır.
Evet.
Oğlum hayır.
Ya evet.
Yusuf sen bak iyice saçmalamaya başladın artık.
Işınlamak saçmalamak mı? Abartma.
Arkadaşlar eğer ses gelmiyorsa şu an modifiye yapıyoruz, o yüzden biraz odaklanmış durumdayız yani eğer ses gelmiyorsa. Yusuf hem sen niye ses vermiyorsun?
Adınız ne? Yeter mi?
Ama neden ses vermiyorsun?
Yırtık pantolon dedi giymeyi zor ya. S, E.
Hı?
Arkadaşlar videoyu birkaç saniyeliğine durduruyorum. Eğer like atıp abone olursanız part 4'te gelir. Onun için abone olup like atmayı unutmayın.
Emir,
Ha.
diğer taraftan başlasak.
Niye?
Diğer taraftan daha eğlenceli olur benim için. Böyle başlıyor. Ha, çok iyi manevralar da manevra seviyen artar.
Ne alaka oğlum?
Çünkü buradan başladığında daha iyi manevralara <laughs> manevralar atabilirsin. Neden ne alaka? Ne alaka diye? Neden? Çünkü böyle 365'e yakın yaptığında sonra ilerlediğinde çok büyük manevralar atabilirsin. Sağ sol sağ sol giderek yapabilirsin onu.
Oğlum ben zaten benim manevram iyi zaten.
Ama oradan başlayak. Ben orayı çok sevdim. Orayı çok tatlı.
Ha. GTR'ın modifiyesi bitti.
Bakayım bir GTR'a gidip. Sen niye tüm arabalarını buraya beygir kaç?
Sen mi çektin lan insaflı?
Ben çektim. Mal. Ben de çekmiş bir de bana suç atıyor.
Lan oğlum belki sen çektin. Ben 2 saattir bir sen GTR. Bunun modifiyesiyle uğraşıyorum.
Ben niye benim RX-7'yi buraya çekiyorsun?
İşte. Ya buna yarışacağım mıydı?
Emir bırakır mısın RX-7'yi? O abimiz modifiye yapmış diyorsun. Lan.
Ya bu konsol nasıl sürülür ya abicim arabaya?
Benim de Vodafone'la sürüyor. Oha.
Tamam. Yusuf sürdün mü?
Ya. Şu an zaten arabayı eğlencesine öyle arabadan indim, arabayla muhabbet ediyoruz. Ha aynen öyle olmuş araba. Senin sanayi sahibin senin işte. Böyle bir sahibin var işte. Sen niye bunu sanayiye göndermiyorsun?
Niye?
Sanayi tostu yemek istiyormuş.
Ben yaparım o. Ben yaparım ona. Ben yaparım. Abisine yaparım ben.
Ne diyorsun? Diyorsun. Neredesin lan?
Yok oğlum, ters yönden kötü ya.
Ters yönden benim için mükemmel. Ay abimiz drift kralı oldu. Orada işte çok ez. Ay, abimiz. Emir. Bir daha drift atsana.
Hı.
Bir daha drift atsana. Senin videonu çekeceğim. Hadi.
Atamadım, dur.
Abimiz burada gazı köklüyor. Oy. Abimiz son noktayı koydu derken bir tane daha geliyor. Hadi sene. Emir niye indin? Aynen. Ya yarışçı hadi binsene ya. Bırak arkadaşlar. Aleykümselam kardeş.
<laughs> Aleykümselam kardeşim. <laughs>
El sallıyorum. Ay. <laughs> Drone'um kardeş, drone. Ya ağlam çıkmayacağım.
Sakın fazla etmeyin. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda bolca yorum yazarsanız sevinirim. Haydi.